Başar Hocam, ailede Alzheimer'lı bir hasta varsa hasta yakınlarını bir takım kaygıları var. Hastalıktan dolayı ne yapmak lazım?
Alzheimer hastalığının evresine bağlı bir takım böyle korkulacak şeyler var hakikaten. Özellikle hastalığın erken döneminde hastalar kaybolabilir. Yol bulamayabilirler. Yönlerini karıştırabilirler. Araba kullanan hastalar kaza yapabilir. Bunun dışında hastalar bir takım olur olmadık şeylere imza atabilirler. Maddi kayıplar yaşayabilirler. Gene unutkanlıklarından dolayı evde yemek yakabilirler. Ütü fişte kalabilir. Bir yangın tehlikesi olabilir. Bazı hastalarda davranış sorunları olabiliyor. Bu tür hastalar evden çıkmak istiyorlar, balkona çıkabiliyorlar, bazen kazalar olabiliyor. Bu açıdan da dikkatli olmak lazım. Ama hastalık ilerlediğinde fiziksel bir takım gerilemelerle beraber de maalesef bu sorunlar biraz azalıyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Hastalıktan öncelikle korunabiliriz. Yani 3 hastanın birini şu an kurtarabiliriz. Eğer korunma ile ilgili faktörlere dikkat ederse. Ne yapalım? Bir kere eğitimimizi aksatmayalım. Her dönem eğitimimize devam etmeye çalışalım. Dil öğrenmeye çalışalım. Müzik enstrümanı öğrenmeye çalışalım. Kitap okuyalım. Bunun dışında fiziksel egzersiz çok önemli. Yani biraz terletecek egzersizler yapmamız lazım. En basitinden tempolu yürüyüşler yapabiliriz. İşte spor yapabiliriz. Yediğimiz içtiğimize dikkat edelim. Akdeniz diyeti koruyucu olarak karşımıza çıkıyor. Hava kirliliği olan yerlerden kaçalım. Şişmansak kilo verelim. Sigarayı bırakalım. Yani bu tür belki basit gözükebilir ama bu tür şeylere riayet edersek yaşlılıktaki Alzheimer riskimizi düşürebiliyoruz.
Teşekkür ederiz.